Hmm, çok güzel olmuş ya, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun aşkım.
Ee, aç kapıyı bezirgan başı.
Efendim?
Diyorum ki sen ne işle meşgulsün, neler yapıyorsun, nerede çalışıyorsun anlatsana biraz.
Ha, ben aslında müzisyenim ee, ama restoran işletiyorum.
Müzisyensin ama restoran işletiyorsun. Bu nasıl bir savrulmaktır arkadaşım ya? Hani müzisyen olursun, müzik marketi işletirsin anlarım da bu nedir ya?
Ee, Bezirgen albüm çıkartmak istiyor. Ama işte ne yazık ki henüz onun kıymetini anlayacak bir yapımcıyla karşılaşmadı.
Gazinocular kralını bekliyorsun yani. Zaten İstanbul nüfusunun yüzde doksanı keşfedilmeyi bekleyen sözde sanatçılarla dolu. Öyle değil mi lan?
Hı? Ha öyledir herhalde ya tabii.
Öyle değil. Ben gerçekten müzisyenim. Türkmen Milli Konservatuvarı'ndan mezun oldum.
Ne tür müzik yapıyorsun peki?
Ee, benim fantezi müziğe ilgim çok fazla. Ama e, her türden şarkı söylemeyi seviyorum. Eğer kulağa hoş geliyorsa ne ala.
Seçici değilim diyorsun yani.
Anlamadım.
Yani diyorum ki hani ne gelse söylüyorum, çalıp söylüyorum diyorsun.
Yani olabildiğince.
Güzel, güzel. E o zaman şöyle güzel bir parça söyle de maharetlerini biz de görelim ha? Değil mi?
Ay evet çok güzel olur söylersen.
Ben de merak ettim.
Olur mu ki?
Ya aşkım söyle hadi ya, kırma arkadaşlarımı.
Ya sen istersin de söylemez miyim? Benim eycecik yarim.
Neycecik?
Ececik yarim ince, kibar ve sempatik demek.
Ya.
Yağmur, bu çocuk şarkı markı söyleyemez kardeşim. Bu iş burada bitti, sen rahat ol.
Ne istiyorsunuz benden? Aldığınız yetmedi mi? Bıkmadınız istemekten, size borcum bitmedi mi? Yıllar. Çaresizlik oldunuz hep, beni darda koydunuz hep, yerden yere vurdunuz hep. İnsafınız yok mu yıllar, yıllar? Erittiniz damla damla, kopardınız sayfa sayfa. Erittiniz damla damla, kopardınız sayfa sayfa. Çağlattınız dalga dalga, ezdiniz beni yıllar, üzdünüz beni yıllar, üzdünüz beni yıllar. Erittiniz damla damla, kopardınız sayfa sayfa. Erittiniz damla damla, kopardınız sayfa sayfa. Çağlattınız dalga dalga, ezdiniz beni yıllar. Üzdünüz beni yıllar, üzdünüz beni yıllar.
Bravo.
Ya
Teşekkür ederim.
ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Aşkım benim, sağ ol.
Ee, bizim tatlımız var da fırında, onu şey yaptık herhalde.
Ay, ay.
Kanka adamı gördün mü ya? Adam resmen sesiyle beni yerle bir etti ya. Adam sesiyle ağzımı burnumu bir güzel kırdı.
E oğlum, sen yapabileceğin en büyük hatayı yaptın. Ne biliyor musun? Rakibini küçümsedin.
Kankacığım iyi güzel diyorsun da. Yani ben Bezirgan ismindeki birisinin virtüöz çıkabileceğini nereden bileyim Yağmur ya?
Senin bezirgen başı açtı kapıyı bak.
Yağmur bak bir de sen öyle konuşup benim sinirlerimi tepeme çıkartma. Zaten böyle sinirim tepemde bütün hıncımı senden alırım ha. İlk roundu kazanmış olabilir o bezirgan başı. Ama daha maç bitmedi Yağmur.
Ha, yenilmelere doymadım diyorsun yani.
Yağmur bak bir de beni bilmiyormuş gibi konuşma böyle. Ben ne skorlardan maç çevirmiş adamım. Şimdi mi pes edeceğim?
Tamam oğlum pes etme. De pes etmeyip ne yapacaksın?
O bezirgan başının efsane karizmasını bir şekilde yerle bir edeceğim kanka.
Tamam kardeşim. Ne yapıyorsan yap, sana bırakıyorum ama bak adam misafir. Ne olur ileriye gitme Sercan. Ayıp olur.
Yok yok sen hiç merak etme. O iş bende. Ben Mehtap'ı ona bırakmayacağım kardeşim. Yani gerekirse söke söke alacağım ama alacağım.
E hadi inşallah.
Lan oğlum inşallah maşallah yok diyorum sana ya. Ben zaten bunu var ya sırf kendim için değil, sana örnek olmak için de yapacağım.
Oğlum sen önce kendini kurtar da beni sonra düşünürüz.
Yağmur, bak ben sana söylüyorum. O bezirgan başı bu evden ağlıya ağlıya gidecek kardeşim. Burası benim evim.
Hadi bakalım.
Bezirgan, evet bunu söylemek istemezdim ama sağ ayak yeşil üç.
Aşkım yaparsın bak. Arkanda hemen hadi. Hadi aşkım.
Ama yapamam ki.
Nasıl yapamazsın ya? Türkmenbaşı yapamam yok. Yapacaksın. Oyunun kuralı bu. Öyle şarkı söylemeye benzemiyormuş değil mi? Koy bakayım ayağını.
Hadi.
Kardeşim sen benimkini söyle. Bunun yapacağı yok. Yapayım da görsün.
Sercan sol ayak sarı iki.
Sarı iki. Bak şimdi. Şu bir.
Sağ elde yeşil iki.
Yeşil iki. İşte bu.
Aşkım niye duramadın öyle?
Bu işte burada biter.
Çok iyiydi.
Ya nasılmış Mehtapçığım? Senin Türkmen başını madara ettim.
Sercan. Tebrik ederim kardeşim. Çok iyi oynadın.
Ya sen nasıl centilmensin? Görüyor musunuz nasıl centilmen?
Vallahi öyle. Takdir ettim.
Çok güzel oynadın bence.
Sağ ol.
Gayet iyiydi.
Geldi bezirgen başına. Evet. Söyle bakalım doğruluk mu cesaret mi?
Fark etmez.
Ya nasıl fark etmez oğlum? O ne demek ya? Bu oyunun bir kuralı var. İkisinden birini seçeceksin.
Eycecik yarim. Hangisini seçeyim?
Ya sen şapşik misin? Bana soruyor ne seçeyim diyor. Aşkım ne istiyorsan seç, gönlünden kopanı seç.
Yok yok. Cesaret desen cesaret. Vallahi bak cesaret de.
İyi peki seni mi kıracağım? Cesaret olsun.
Güzel. Güzel. Ne yaptıralım lan? Ne yaptıracağız?
Şarkı söyletelim.
Ya müzisyen bir insan için ne kadar da cesaret isteyen bir şey. Bizim niye aklımıza gelmedi Deniz?
Havuza girsin o zaman.
Vallahi bu sıcakta gerçekten yani girsin de çocuk hasta olsun değil mi? Ya Deniz sen neyden bahsediyorsun ya? Ne saçmalıyorsun sen?
Of ne yapsın o zaman sen söyle.
Düşün düşün. kırk satır mı kırk katır mı onu düşünüyor şu an. Değil mi?
Buldum.
Ay ne kadar güzel yürüyor, bakar mısınız? Ay bakar mısınız?
Kanka. Kanka bu da gol değil galiba. Adama baksana lan. Zorlasa catwalk yapacak.
Oğlum bu çocuk ne ayak ya? Bu nasıl böyle güzel yürüyor lan? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin bir iş var bunda.
Yalnız Deniz ayaklarında hakikaten palet gibiymiş.
Ne alakası var ya? Onlar bana da büyük geliyor. Ben öyle evde dursun diye almıştım.
Hı hı.
Sağ sol çekiyor bak tamam.
Harikasın. <laughs> Ay bravo.
Yağsa üstüme.